Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hitman Absolution serisine başlıyoruz. Hitman Absolution'ın başta şöyle iki tane seçeneği var.
Diana, she always talks about him.
It's personal.
Hitman players have often challenged each other to see who
It's business. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok.
Diana, she.
Business seçelim. Business sanırım. Evet, resim çok, ses çok güzel. Bu başkalarıyla oynamaymış.
Hitman players have often
Bu da tek başına. Evet, mantıklı, it's business falan filan. Her neyse, new game, yes. Çok güzel bir zorluk seçim yeri var. Normal, easy falan filan. Artık çok pro oluyorsunuz. Slender tarzı. Expert'te elinizde şu. Ben tabii ki normalde oynayacağım. Ha, evet, başlayalım. Cutscenes'leri geçmeyeceğim bu arada. İzlemek güzel olabilir.
Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away.
Benimle güçlü olman, cesur olmanı istiyorum. Evet, orayı duymadım konuştuğum için.
I cannot go with you.
Evet, tipimiz çok güzel.
This is how it has to be. This man is different.
Bu man farklı.
He will protect you.
O seni koruyacak.
Please don't judge him for what he might do.
Of, buna hastayım. Buna değil. İnşallah o saçma logo yüzünden copyright yemeyiz ikinci kez. Of, karizmaya bak. Karizma. İyi, yaşlıymışız lan baya.
I'm sorry.
Ben de. Apologies. Apologize. Apologize. Şimdi kesin bölüm sonunda bu para gibi şeyi alırız elimize.
Maybe someday you will understand.
Belki bir gün beni anlayabilirsin mi ne, öyle bir şey dedi. Ya da anlayabilirsin. Normal, bensiz, benisiz yani. Of, şehir çok güzel ya. Gerçekten çok güzel şehir var.
47.
Tamam artık yeter. İzleyelim dedik de abarttınız.
During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Atlasak ne olur? Şu anda sağda solda olan şeyleri anlatıyor. F1'e basın, notebook'unuzu açın, şeylere bakın diyor. Rogue Handler'ı bilmem ne bilmem ne geç. Öyle şeyleri okumayı hiç sevmem. Evet, şuraya gidelim.
You are about to enter a restricted area.
Aa, şu adamı öldüreceğiz.
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Sneak. Abi ben onu böyle öldürmek istiyorum ya.
This is 4. We need to set up
Someone is about to notice you.
Aa, ölmedi adam.
The attention display shows you the direction of the threat. To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Adamı beyninden vurdum lan. Drak, drog, Drake. Şöyle tam drop hadi buraya. Burada fark edilmez herhalde. Onun armor'ını giyebiliyor muyuz? Yalnız B çok saçma bir tuş olmuş onun için. Hemen şunlara bir bakayım geleyim. Tamam, devam ediyoruz. Orta kliği aldım. Böyle çok daha kolay. Adamı tut getir at şuraya. Gel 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 gel. Abi oraya giremedikten sonra anlamı kalmıyor ki. Bırak ya. Tamam. Uhu. Uhu. Evet, space cover the tree tank. 1'e bas.
When you aim, you snap. Aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
Tam kafasından nişan al. Abi. Aa!
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Niye orada öyle saçma bir hareket yaptı onu anlamadım. Neyse. Evet, 2'yi alır mısın eline? Evet tamam, aldı sanırım. Aldı. Burada tenis oynayan biri mi var? Evet, burada tenis oynayan birisi var.
I know it's
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
local outfits. We barely have time to do proper background checks. I tell you, something must have gotten her spooked.
Tamam. Bunu bırakmamız lazım.
You're the head of security if you don't know who does.
Yanına git ve Q'ya bas diyor.
Fine. If she wants to put...
Fuck fuck fuck. Hop çat, sus sus sus, sakin ol.
Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately.
Bir şey yok, bir şey yok, gel. Gel seni şöyle şu köşeye. Canice bırakalım. Kafasına atayım mı adamın? İç.
Not one to air dirty laundry.
Abi atsam ne olur acaba? Çok merak ediyorum şu an. Şöyle atsam da herkes o tarafa baksa.
Oh! Adam beni fark etti beyler.
Hello there.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Hayır. Lan nereden gördün? Lan. Geber lan. Tamam abi ya, ama çok ateş ettiniz. Oyun öyle arada bir kastı, o yüzden vuramadım. Gelme lan yanıma. Tamam, bir şey yok sanırım ya artık. İyi ki bir kahve şeysi attık he. Adamların hepsi fark etti valla. <clears throat> Bir dahaki bölümde biraz grafikleri düşürelim de. Aa, biri beni fark etmiş. Kim beni fark etti? Orada birisi yok ki ama. Aa, orada birisi var. Nefessiz kaldı adam. Çık lan dışarı. Geber. Hayır hayır hayır, öyle değil. Çık çık çık, geri gel. Çık geri gel bir daha. İleride olduklarına göre buradan öldürebiliriz adamları. Aa! Öl lan öl! Abi nerelere ateş ettim, lanet olsun. Çok fazla kastı oyunum. Sıçarım ha. Bunlar boş yere mermi harcıyor ha. Hadi vur, vursana. Orospu. <gasps> Allah az, az kalsın oraya atlıyordum ha. Clear. Abi oraya siper alamıyor musun sen? Neyse boşver. Aa, oraya geçmem gerekmiyor mu benim? Kapı gibi bir şey var çünkü, o yüzden. Near body derken yakınında body var anlamadığımı söylüyor. Ne diyor?
Şu kolayı buradan çekmem lazım yoksa dökeceğim. Tamam, çektim. Open door. Aha, işte bu. Her ne kadar beceriksiz olarak da gelsek.
Use instinct to anticipate enemy movement.
İstiyorum.
Looks like the chef's cooking up a storm.
Oo, fillet knife.
I tell you, this gig is like watching paint dry, but at least the service is good.
Aha, adam benim yanıma geliyor valla.
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target.
Ha, bir şey yok, sakin.
Clean kill. You can dump the body over the railing.
Lan öl.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Öl be, amma ölmez adammış. Aa, yapma be.
Let me handle
Yandık. Ya, abi o mükemmel ya, mükemmel.
You are being arrested. Do not run.
Abi bir şey yapmadık, dur.
Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Aa! Ya çıksana oğlum sen de şuradan. Ben ne noob bir insanım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, bayağı noob'um. Oo, F. Abi yine kim gördü ya?
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Aha, geliyor bir tane ibne.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver baller pistols.
Anladık, biliyoruz silence olacağını.
You were disguised as a guard.
Peki niye? Aa.
In this disguise, you are allowed to be in all outside locations. Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Ayağa kalk şimdi sen. Dur sen onu bırak, şunu al. Bir de şunu dragla. Gel. Şuraya şöyle. Dump. Hadi. Hadi görüşürüz. Pardon. Şunu da şöyle hop, dump. Hadi. Oh, görüşürüz. Tamam, ben böyle memnunum arkadaş. Şimdi bunlar benim onlardan olduğumu zannediyor değil mi? Aa, buradan da silah alabiliriz. Mermi. İkili oldu galiba. Evet, ikili oldu silahımız. Vay. Selam canlarım. Beni fark etmiyorlar bak. Ha salaklar.
The gardeners up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other guards.
Hepsiyle savaşıp mı geçsek, ne yapsak bilemedim ki.
Ha, ben bu adamın önünde böyle hareketler yapıyorum ve bu adam...
As far as I know, the girl hasn't left the house since we got here.
Ha çünkü bu garden.
No school, no friends coming over.
Bu da garden değil mi?
Bit odd, don't you think?
Evet.
I don't know. Maybe.
Tam buradayken...
Sorry, pal, new rules.
Don't get me wrong.
Oo, burada ne yapacağım?
This area is off limits unless you're security or guests of Miss Burnwood.
Lan çık lan çık çık çık.
What?
Öleceksin gideceksin şimdi.
Why? What if we need to use the restroom? She's the client's daughter.
What am I, an information board? Just following orders, pal.
Bu ne işe yarıyor acaba? Oraya girmemiz lazım. Bence biraz beklersek sorun olmaz.
The flower bed or something.
Yanına gidelim ya da buradan ikisini de öldürelim. Bakış açısı güzel. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok arkadaş ya. Siz de ne hemen şüpheli şüpheli davranıyorsunuz. Bir şey olmadı, tamam işte al. Bak yeni bir yere geldik, ne güzel. Hay. Oyunu çok sevdim. Ay, ay. Şimdi akrobasik hareketler yapma CTRL'e. Anladım. Ledge. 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 Hadi ledge. Abi tam CTRL'e. CTRL'den sonra mı E? Ha, anladım. CTRL'ye basmayacağım abi. Ha.
I'm through the compound. Accessing mansion and approaching target.
Good. Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood. And Victoria, bring her in, unharmed. She is very dear to me and the agency.
Onlar da görmüyor zaten. Nasıl görmüyorsa artık.
What? You're kidding me.
Ne oluyor lan? Hı.
Wait, are you sure? It's not prostate cancer.
Öldürek mi? Öldürelim mi? Arkadaşlar söyleyin, öldürelim. Sanki beni duyuyorsunuz.
That's great news. Oh, man. You made my day. Yeah, thanks, Doc. Yeah.
Q. Bir şey yok. Geronimo.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Öldü. Gel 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 şöyle. Ha, şöyle koluyla hafif oynadı. İşte üstü değişti. Değişiyor. Ve üstü değişti.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Önümüzde bir adam mı var? Oradaki biz miyiz?
Pardon, yine gözüm gibi bir yerim kaşındı. Evet, sanırım yanlış anlaşılabilecek bir şey söyledim. Gözüm kaşındı. Tabii kimse yoksa artık insan gibi.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Şöyle bir omzunu silkiyor. Omzuna bakıyor, sonra aniden üstünü değiştirmiş oluyor. Vay anasını. Sağına soluna baktı da sağ solu duvar ne alaka? Ha, biz çok çakalız. Open door.
Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Ve işte kapı açıldı.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Ben bir süremize bakıp geleyim. Evet, sanırım artık prologu bitirdik ya da bitirmek üzereyiz. Çok az kaldı ve yemekler çok güzel. Bir süreliğine sizi yemeklerle baş başa bırakacağım.
Better haul ass. I'd hate to have to repeat himself.
Süremize bakıp geliyorum. Döndüm arkadaşlar, çok az bir süremiz kalmış. Biraz daha devam edelim. Daha 16 dakika olmuş.
So, please, I am one of the finest chefs in this culinary wasteland.
Şunları öldürsem mi acaba? Ya onlarla işim ne benim ya. Sen kimi fark ediyorsun oğlum? Öldürürüm yemin ediyorum ha.
Here on your popcorn. And you have the nerve to make assumptions about my award-winning recipe.
Şu salak mı fark etti beni? Abi vallahi hiç kusura bakma. Hani iyi yemek yapıyorsun, hoş yemek yapıyorsun, anladık.
Shame on you. Shame. Now go on.
Of, bu kötüydü. Tamam, bir şey olmadı, tamam, sakin. Aa, onları öldürmeyecekmişiz. Restart yapacağım, bana ne? Aa, restart level dersek. Prologdan mı başlar acaba? Ya of. Ama oyunu da en yüksek seviyeyle bitirmek istiyorum. Ya bana ne ya aman.
Burnwood is in the upstairs shower and will be down shortly.
Aa, lan dur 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 dur. Kaç lan kaç kaç.
A mansion guard is onto you. Use your instinct to trick him and then walk away.
Abi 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 bitiyor.
Your instinct is low.
I will personally appoint a close protection host for each client on a 6-hour shift cycle. You will not, I repeat, not leave your VIP side for any reason during your shift. Any breach of procedure will result in immediate termination and subsequent blacklisting. Rest assured, failing your duties, you will never work in this business again.
Bunlardan birini mi öldüreceğiz? Ha. Hedef şu.
This is all. Dismissed.
Ben bunların hepsini öldürürüm ki abi. Ah. Şurada bir yerde bir şey var ama.
So you were on close protection duty.
Ha, kafesini alacağız.
Did you talk to the girl? Barely. She's polite, but kind of introverted. Just sits there staring into space. Kid must have some kind of baggage.
Buraya geliyor mu? Gelmiyor, güzel. The head secretary seems to enjoy this coffee.
This is Alpha. I don't care. Order one of those mobile rescue regardless.
Şu kafeye mi ateş edeceğiz? Ne yapacağız ki? Ben anlamadım.
I will not risk infiltration by allowing anyone into the mansion that has not been directly approved by myself or by my closest staff.
Kafeyi de elimize alamıyoruz. Abi bu yapılır mı? Salak ya. Abi.
Cannot be a coincidence. I'm doing a sweep.
I got one down. Target spotted!
Your disguise is blown. Enemies will be looking for a mansion guard. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Ay. Artist artist öyle oralarda yürürseniz ama. Neyse tamam, bu bölümde zaten bayağı bir şey kaybettik. Lan el lan. Tamam arkadaşlar, evet, ölerek bitiriyoruz bölümü. Çok saçma bir hata yaptım. Tamam, anlaşıldı. Bir dahaki bölümde böyle hatalar olmayacak. Biraz daha düzgün bir şekilde oynayacağım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi kanalımız yeni açıldı. Bu serinin devamı için lütfen beğenin ve yorum atın. Bu gerçekten çok önemli şu an bizim için. Herhangi bir tabii ki şart koşmuyoruz. Ama lütfen en azından bir süre kanalımızın ilerleyebilmesi için beğenin ve biz de böylelikle daha çok video yükleyebilelim. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.